Hım da da hım da hım da da hım da hım da da.
Heyecanla fazla dikkatli oynamayın. Oyun esas orada düzden gitti bitti.
Hım da hım da hım da hım da.
Orada artık mola versen düştüm ben.
Abi halay kadar çektin sen. Çıktı mı ne elini indirirsen. Böyle sen bir şey yap, bir yap.
Güzel yaparak.
Ya bir kendine alsana ya.
Aziz nefes alamıyorum.
Böyle
Bak böyle yap.
Hocam ikiniz de oynadı.
Hım da da. Veliahdi.
Yerime oynar orada.
Veliahdi burada veliahdi. Hım da da.
Allah! Allah! Hey!
Çok güzel. Evet Ceylan abla. Yavaş, yavaş. Ya arkadaşlar bak, ekip ortası beni bulduğu zaman son taraf geriye çıkacak. Kuraldır. Ekip ortası geriye.
Bir de bir de geriye çık. Hocam heh.
Hocam düz çıkın yuvarlak.
Sami abi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yok, ben de hata yok. Heh.
Ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Böyle yuvarlak gel.
E.
Bilirsen bir fikir söyleyeyim. Daha vaktimiz de var.
İkiniz birlikte böyle gelin.
Bilirsen. Tamam mı? Ekip başı ortağa çıksın. Önce böyle ince bir ekip yapalım. Sen döndür bir de ekip de düzelsin.
Olur, olur.
Yarım ay ol, yarım ay, yarım ay, yarım ay, yarım ay.
Değil, değil.
Abi siz profesyonelsiniz. Hemen elle çıkar yap, bitti.
Tabii.
Evet. Sami abi çık.
Sen yerine çıksan abi.
Bak dönmemle beraber yap.
Bak yoruldum. Heh.
Tamam arkadaşlar. Dönmemle beraber ben yüzüme döndüm. Ekip de çıktı geri. Tamam mı?
Hocam yarışmada.
Bak. Oynuyorum, oynuyorum. Çıktı. Evet.
Çıktı.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Sami abi çıktı. Şimdi üç ayağa gidiyoruz. Karşıya, karşıya. Hoppa. Şimdi bir, iki. Hadi be ya, hadi be. Ne yapsın ya?
Yavaş yavaş.
Ablacığım geçişleri var ya, iğrenç ya.
Gruba böyle çok o maç var diye girmiştim.
iki, üç.
Mustafa yere bakıyor.
bir, iki, bak yavaş.
İzledim o maçı.
Vur. Vur.
Maçta.
Vur. bir, iki, S. Vur yavaş. Çok güzel. Bu ritmi. Ritmi. Çok güzel, çok güzel.
Malası göster.
Hım da hım hım da da hım da da hım.
Malası göster.
Çok güzel, bozma.
Malası
Bir, iki, hop. Sık elleri, kilitlen şimdi. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bir, iki. Balon ayağı. Bir, iki, üç, dört. Bir geri.
Aa! Hey!
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, yenile bir kere. Bir, iki, şimdi ayaklar. Bir, iki, S. Bir, iki, bir daha. Bir, iki, S.
Yavaş yerini buldun burada.
Orta taraf çok atma, yavaş. Bir, iki, S.
İki.
İkide yerini buldunuz ha.
İki.
Bulacağız tabii.
Bir, iki, S. Bir, iki, üç. Bir, iki. Kes sergi. Bir yavaş.
İki yavaş, üç, bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Sen ayağı böyle yukarı dikme abicim.
Kübra çok iyisin.
Dur abi, abi dur.
Yallah.
Abi ben yerde ayak çıkışlarında sıkıntı var. Gel.